Diyeyim. Arkadaşlar 1. sezon 6. bölüme hoş geldin. Bu arada açıklamayı yine yapamadık. Ben bunu tarayacağım, değil mi?
Ben tarayacağım senin saçını, değil mi?
Ben tarayabilirim aslında. Ben tarayayım ya lütfen.
Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz ya. Ama arkadaşlar da görmüş.
Uzun zamandır taramıyorum ama.
Görmüş olsun. Hayır, ben çok güzel saç yaparım değil mi?
Acıdı.
Dur.
Mora baktım.
Tamam, hepsini göster arkadaşlara.
Bakın yeşil bu. Mavi. Bu turuncu. Sarıya benziyor. Buradan bakınca öyle değil mi?
Hı hı.
Şimdi rengarengi açayım mı?
Yalnız açarsan hiçbir şey olmaz. Ya aç.
Rengarenk. Aha. Evet arkadaşlar böyle. Bu rengarenk nasıl?
Hı hı.
Arkadaşlar. Bu rengarenk böyle bir rengarenk. Gördüğünüz gibi. Ay yine. Bu rengarenk de böyle bir rengarenk. 3 tane rengarenk farklısı var. En aşağılarda. Şimdi yine tekrar renklere geçelim. Sarıya ben yaptım yine.
İstediğin rengi aç ya. Şimdi o zaman bu tarakta tarama, şu tarakta.
Arada bir acıyor.
Bu tarak acıtıyor mu?
Yok. Evet, ben kapıyı. Bunda neden hiçbir şey olmuyor?
Neyle?
Şu orta rengarenkte.
Evet.
Öbür üçünde oluyordu, bu olmuyor. Komşular. Bak. Hiçbir şey yaramıyor. Ya bu neden bu kremi?
Bak.
Aa. Dur ben yine arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar bizim binalarda da arada böyle bakın renk değiştiriyor.
Binalar.
Bazı binalarda bizim köyde bazı binalarda böyle şey oluyor. Şey oluyor, renk açıyor.
Ha, bizim köy diyorsun değil mi?
Hı. İyi. <laughs>
Acıdı mı? Sen kaç günden beri saçını taramamışsın ya, o yüzden birazcık şey olmuş. Bugün taradın mı saçını?
Arkadaşlar benim kaşlarım biraz kalın böyle.
Benimkisi de var.
Hani böyle yüzümü yıkayınca şurada bir artılmış kaş var. Orası kalkıyor yukarı doğru. Yani. Ben koşarım. Arkadaşlar sizce şey mi daha iyi? Yaz tatili mi daha iyi yoksa okulların açılması mı daha iyi? Bunu yorumlara yazın.
Bence yaz tatili daha iyidir. Ama okul da gerçekten çok iyi.
Biz İkisi de daha iyi. Ama en çok bence şey arttırmalı. Pert.